Zaten o günden sonra sık sık geceleri balkona çıkmaya başladım.
Ama biraz da tehlikeli alıp götürebiliyorlarmış da.
Yok canım, tehlikeli değil, öyle yapma.
Artık bilmiyorum orasını.
Tehlikeli değiller.
Ümit abi bir ara götürmüşler.
Ciddi misiniz?
Yok işte öyle tehlikeli değil ya.
Tabii bak şimdi kendisi.
Bir de ben bir şey söylemek istiyorum.
Ha.
Bu tür doğaüstü güçlere, yani daha doğrusu böyle gözle görünmeyen diyeyim artık şeylere inanmayan insanlar çok fazla.
İnansınlar.
Evet, inansınlar çünkü bilmiyorum, mesela ben cinlerin geldiğine de inanmıyordum.
Evet.
Üniversitede birinci sınıftayken böyle arkadaş grubuyla toplandık ve çağırdık, gerçekten de geldi ki yani varlıklarına inanıyorum fakat geleceklerine inanmıyordum.
Ama inanıyoruz.
Şimdi UFO'yu da görünce böyle demek ki diyorum evrende her şey olabilir.
Her şey var.
Evet.
Onun için ben tekrar iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.
İyi geceler.
UFO gerçeğini kaçırmayın, takip edin. Bu akşam daha güzel, çok farklı görüntüler var Selin Hanım. Şimdi ilginç.
Ayşegül Aldinç Hanım'la
Ayşegül Hanım, hadi sen oku. Ben mi okuyayım? Okuyayım mı abi?
oku hocam da yani görüntüyü de o ara verirsek Ayşegül Aldinç hanımefendi bizdeyken bize geldi.
Tamam. Ayşegül Aldinç'te olan olay...
Ben şöyle bir anlatayım. Alanya'ya geldiklerinde Beyaz'dan beraber Beyaz gidiyor.
Tamam. Hı.
Ayşegül Hanım Mehmet Molla Osmanoğlu'ndan herhalde daire almış.
Hı.
Ondan beraber geliyorlar, duyuyorlar.
Beyaz da var.
Evet.
Beyazın da dairesi var.
4-5 kişi geldiler. Arkadaşlarımız hepsi. Ondan sonra elektrik kesildi tam seyredeceği zaman.
Evet.
Bu ara ben televolede kameradan gösterdim işte. Aa dedi, şaheser bu görüntüler, bu gece kalacağım ben dedi. Ve bir gece kaldı özel olarak.
Hı hı.
Yani ve onlar aşağı indiler, elektrik geldi.
Değil mi?
Ondan sonra gece tekrar geldiler. Hatta gramofon müziği sahibi uçaktan gelmiş bir gece görüntü. İşte şu görüntüler. Şimdi ekrandaki görüntüler.
Şimdi şöyle diyor zaten, her yanı Almanlar basmış.
Evet.
Alman veletleri otelin asansörünün iç kapısına tükürmüşler. Tükürükleri böyle akıyordu diyor. UFO'ları seyrettik, aklımız şaştı. Bu Ümit Bey'de iyi malzeme var. TV'ciler kaçırmasın. Yemeden içmeden gece gündüz elinde handikamı, yani hand kamerası, el kamerası havalara bakıyor. İlk tanıştığımızda tepegöz sandım. İnsan tanıştığı insanın gözüne bakar değil mi? Ümit Bey, Sirius Uzay Bilimleri Başkanı Haktan Akdoğan Bey'e göstermiş mal varlığını. Haktan Bey tamamdır demiş. Gördüklerim bu meseleye daha da inanmamı sağladı diye Haktan Akdoğan tamam diyor. Bence inanmayan kafirdir. Şaka bir yana hakikaten ilginç görüntüler var. O bildik metalik tencere görüntülerinden çok başka. 1000 tane kitap okudum bu konularda. Küçümsemeyin sakın. Biz de kendi çapımızda sınırlı sorumlu sayılırız. Yani S, S, S. Neyse bu.
Sınırlı su.
Sayılır.
Öyle mi? He, onun kısaltılmışı.
Kısaltılmış herhalde.
Görüntülerle teorik bilgilerim paralellikler gösteriyor. Ev ahalisi ve benim Balkona çıktık. Yani Ümit Bey'in balkonu öyle oluyor değil mi bir yerde?
Evet.
Biz de tepegöz olduk. Sonunda bir şeyler gördük. Gördük mü gibi olduk mu bilmiyorum. Görenlerin tarif ettiği türden hareketleri olan parlak cisimler gördük. Ümit Bey hemencecik kaydetti. Büyük ekranda seyrettik. Aha işte bunlar onlar dedik. Ama Ümit Bey ertesi gün galiba değil dedi. Uzman olan kendisi. Bize ona inanıp sönmüş bir balon duygusu taşımak düşer ki düştü netekim. Niye netekim diyor?
Yani işte onu bilmiyorum da yani sevinmişti göründü diye ama
Nitekim değil de niye netekim diyor. Ben söndüm şahsen, küstüm. Şimdi havaya mavaya bakmıyorum. Bu sıcakta tövbeler tövbesi, insanın bir gözü toprağa bakıyor zaten diyor.
Faruk Koçak.
Gece ufolar gündüz air condition var diye otele kapanmalar. Yavaş yavaş buharlaşıyorum galiba. Benden haber alamazsanız merak etmeyin. Duaya çıkın. Çünkü tepenize yarın bir gün belki de ufolar Ayşegül Aldinç'i de Alanya semalarından alıp gidecek diye işte ekranda izlediğiniz gibi.
Alırdı.
Ama bir alo diyelim bakalım.
Hocam Faruk Koçak varmış. Ondan sonra ben bu mevzuda biraz anlatayım.
Öyle mi? Tamam. Faruk Koçak Bey zannediyorum tekrar bağlantı kuruldu. İnşallah kesilmez. Alo.
Alo.
Faruk abi.
Ha, iyi akşamlar hocam.
Abi saygılar. Garip bir telefon şey oldu.
İyi akşamlar Faruk'cum.
Sabotajı.
Evet, telefonun birisi arızalandı. Şimdi ikincisinden öbüründen arıyorum.
Yandı. Abi çok ilginç gerçekten anlattıklarınız gerçekten ilginç.
Şimdi hocam, din adamları, aydın din adamlarımız Kur'an-ı Kerim tefsirlerinde veya mealinde bu tür açıklamaları var.
Evet. Var.
Demin bahsettiğim gibi sadece o Saba Melikesi Belkıs ve Süleyman'la ilgili bir olayı anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de ama din adamlarımız bunun tefsirinde mesela ileri bölümlerinde Saba Melikesi Belkıs'ın Hazreti Süleyman'ın sarayının girişindeki şeffaf altında su gibi görünen ama cam gibi olan bir akvaryum gibi bir yeri televizyonun icadına yoruyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Şeyin teknolojisini, o zamanki teknolojiyi Saba Melikesi'nin, Belkıs'ın tahtının bir anda göz açıp kapayıncaya kadar hem cinniler hem de insanlar tarafından Sabah'dan Süleyman'ın yanına getirilmesi olayını da maddenin ışınlanması olarak yorumluyorlar din adamlarımız.
Evet. Çıktı o zaman.
Ve ben burada bağlantı kurarak gemisi var şeyin, Hazreti Süleyman'ın. İstediği anda bir yerden bir yere çok hızlı hareket edebiliyor. Bunu aynı olabilir mi diye fikir jimnastiği yapıyorum. Büyük ihtimalle de hem cinlerle irtibatından, çünkü çevresinde cinler de var, bilim adamları da var Hazreti Süleyman'ın. Her ikisinden de yararlanıyor. Ve hem bilim adamları insanlardan hem de cinlerdeki teknoloji Bu tür uzay araçlarını kullanacak kapasitede bu ayetten anladığımıza göre. Şimdi benim tahminim uzayda bir başka yaratık değil, cinlerin dünyaya inip insanlarla iletişim kurması olarak düşünüyorum ama tabii Kur'an-ı Kerim'deki ayetler başka alemlerde, başka insanların da, başka canlıların da yaşayabileceğine açık.
Düşünüyorsunuz. Hı.
Bunu o günkü dille yazılsaydı biz inanmazdık. Bugün bile ben inanmam diyen insanlarımız var ama her şey zaman geçtikçe görüyoruz. Teknoloji ilerledikçe bizim dün olmaz dediklerimiz bugün oluyor.
Değil mi?
Benim şahsi kanaatim cinler olabilir.
Peki Faruk'cum bir şey sorabilir miyim ben?
Tabii tabii, ayrılmayın Faruk Bey.
Şimdi cinlerse yani niye uzay gemisinden geliyor? Yani sen bendekileri, görüntüleri seyrettin mesela. Kırmızı top atıyor, toplar havada dolaşıyor. Ondan sonra uçan daire, ufak uçan daire, içine 5 tane ufak gemi alıyor yerden çıkartıp. Yani bunları yapmasına lüzum yok ki ama cinin, ben de onu diyorum. Yani neden dolayı?
Ben kesin cindir demiyorum ama cinlilerde bu teknoloji var.
Evet. Sonra hocalarımla ben görüştüm. 3 tane hocaya söyledim. Cin dediler. Gösterdim. Gösterdikten sonra değil Ümit Bey dediler.
Ben cindir veya değildir.
Yani olabilir, bir şey demiyorum ben de.
Kesin ama Faruk Bey de kesin demiyor, olabilir diye de bir soru işareti bırakıyor.
Ha, ben de bir şey diyemiyorum.
Nitekim görüntüleri yine bakınız, yerde bir kırmızı top var. Bakınız şimdi kalkıyor. Yani Faruk Bey, böyle bir garip şekillerde dünyamıza inip çıkıyor.
Evet.
Burada ortada kalıyoruz değil mi?
Bir de hocam bir şey var.
Yorum yapamıyoruz.
Bakın şimdi UFO ve uzaylıları avlayacağım diye Bush'un demeci var. Seçim vaadi var. Anlatabiliyor muyum?
Şimdi İslam şöyle ama doğru olabilir ama
Yani şimdi bunlar belki görüşüyorlar Amerikalılar. Anlatabiliyor muyum? 51. bölge var mesela.
Faruk Bey şöyle, burada bir İslam dininin dışında bir ülkenin açıklaması ama İslam dininde işte Faruk Bey'in anlattığı gibi kitabımız, mübarek kitabımızda da bir takım şeyler var, aktarımlar.
Uzaylılarla irtibatta ol. Tabii.
Onlar da bu hareketlere o kadar uyum sağlıyor ki aktarımlar, insan bir yerde de acaba diye de düşünüyor diye düşünüyorum Faruk Bey.
Şimdi hocam şimdi iki bilinmeyen var.
Değil mi?
İnsanlar için birisi cinliler, birisi UFO'lar.
Evet.
Şimdi her ikisini de insanlar kolay yoldan reddediyor, hemen reddediyor.
Hı, evet.
Televizyonda görüyoruz işte bazıları ben bunlara inanmam diyor. Aslında hangi din adamına sorulursa sorulsun cin var. Ve televizyonlara çıkıp ben medyumum, ben bazı şeylerden haber veririm diyenler tamamen hepsi de cinlerle iletişim kurup onlardan aldıkları bilgileri aktaranlardır.
Evet.
Ama bu bilinmeyenlere karşı insanlarımız ben inanmıyorum diyerek kurtulduklarını sanıyorlar. UFO da aynı. UFO bir gerçek.
UFO da aynı.
Amerika, NASA, İngiltere bunu kabul etmiş.
Tabii canım, NASA 10 çeşit gemi sayıyor. 10 çeşit.
Evet.
Artı, eksi, efendim elips, konik saydı bunları 10 tane.
Şimdi bizim bilim adamları çıkıp komik duruma düşüyorlar. Yani şeylere çıkıyorlar, televizyonlara çıkıyorlar. Böyle bir şey yoktur, işte Venüs'tür, gezegendir, şudur budur diyor.
Tabii.
Halbuki bu bir gerçektir. Tüm dünya teknolojide ilerlemiş dünya milletleri bunları kabul ediyor ama biz
Biz hala etmiyoruz.
Evet.
Biz hala etmiyoruz.
inanmıyoruz diyoruz. Ama bir gerçek yani bunun demin söylediğim gibi cin olayında dinimiz açısından inanmamız gereken gerçekten var olan bir olay.
Şimdi
Bu da gerçekten var olan bir olay. Ama acaba ikisinin bağlantısı var mı diye bir
Tereddütteyiz.
Faruk'cum şimdi bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben Dursun Hoca'yla görüştüm İstanbul Üniversitesi'nde.
evet.
Dedim ki hocam dedim gündüz vakti dedim bir şey olabilir mi? Şimdi benim çekimlerimde her günün aşağı yukarı gündüzü vardır bende. Gündüz dedi hiçbir şey olmaz yani yıldız görünmez, şu görünmez. Zaten diyor ki objektif programında mesela 3 sefer Afyon'da UFO'ları çekmeye gittiler. Bir gündüz gösterin diyor Profesör Dursun Bey. Tamam diyor, inanacağız diyor bir gündüz. Ve ben sırf bunun için yani Haktan Bey bana çok ısrar etti. Ben ilk televoleyi gündüzü verdim. Sırf bunun için verdim yani. Ha şimdi buraya çok daha detaylı verdim ama daha hepsini vermiş değilim. Ama çok detaylı verdim.
Evet, evet.
Çünkü yerel televizyon olduğu için Alanyalılar önce bir aydınlansın istiyorum.
Ben teşekkürler. Faruk Beyciğim, gerçekten o tür bir manevi açıklamalarınızda hiç yabana atılır türden değil. Onun için çok iyi yorum yapıp acil karar vermememiz gerektiği inancındayım.
Evet,
Evet.
Öyle mi efendim?
Evet.
evet efendim. Ben Ümit Bey'e bir şey sormak istiyorum.
Buyur, sor.
Bu telepati yani beyinde düşünme, düşününce görünmeler fikrine katılıyor mu?
Öyle var mı sizde?
Vallahi şimdi Faruk'cum öyle anormal şeyler var ki yani şimdi şurada bunları çok erken anlattığım için. Yani ilk önce bir UFO'ları bir ispat edelim. Ondan sonra bu konulara geçmek istiyorum ben. Yani zaten biliyorsun adımız deliye çıktı. Tuttum herkesi kolundan götürdüm. 300 kişiyi evimde ağırladım. Sırf yani kendimiz bunu ispat edeyim diye. Anlatabiliyor muyum? Şimdi erken olur bunları açık. Yani çok şey var. Bir tane, iki tane, üç tane, beş tane değil çok şey var. Ama bunların için daha şu anda erken.
Şimdi hocam bir tane kişi elinden iletişim kurduğunu söyledi ama dedi ki ben düşünüyorum, düşündüğüm zaman bana görünüyor dedi. Ondan sonra yine sanıyorum Afyon yakınındaki o arkadaş ben iletişim kurmak istiyorum, düşününce görülüyorlar dedi. Ve şöyle.